Ay benzinimiz bitiyor ya. Galaksi, Galaksi.
Efendim Kullan.
Ya ne oldu Cool Lime ya? Uyuyorum ya. Uyandırma beni. Ya benzinimiz bitti diyorum sana. E tamam dur bir yerde. Aa şurada benzinci varmış, gidelim hadi. İlk biz geldik, çok şanslıyız. İnsene ya uykucu. Ya tamam iniyorum. Geldik. Neyse benzin yükleniyor, bak şurada güneş paneli de var. Sen otur anca uyu zaten. Dur şunu şöyle bir yatırayım da, yatırma şey varmış, yatacağım ben. Öf Galaksi ya, benzindim ben dolduracağım. Yardımcılıksızlık sıksız seni. Ay Zeytin. Efendim. Ya benzinimiz bitiyor Zeytin, biz nasıl kampa gideceğiz? Şurada benzinci var, görmüyor musun? İyi de dolu. Sıra beklemek diye bir şey var ya hani, parlatıcı. Ha tamam hadi gidelim.
Aa benzin bitiyor. Şurada benzinlik varmış. Benzin bitiyor. Benzinliğe gideyim bari.
Düt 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 bip bip bip. Aa bizi bekliyor herkes. Benzin daha dolmadı ya. Farkında mısın Cool Lime? Yani biz iki saattir benzin dolmasını bekliyoruz. Burada diyor ki benzin hala bu kadar doldu. Ya bu kadar bence yeterli bize. Zaten biz eve gidiyoruz. Ev hemen yan tarafta. Ev hemen yan tarafta olsaydı benzin doldurmaya gelir miydik? Akıllı. Tamam ya öf. Hı. Küs zaten anca. Hiçbir şey yapma, küs. Şu çocuklar araba mı sürünüyor? Ben mi yanlış görüyorum yani? Araba süren çocuk... Çocukların minik arabası mı var yani? İnanamıyorum. Gördün mü? Gördüm canım, gördüm. Neyse hadi gidelim. Millet bizi bekliyor ya. Eh. Tatlım biraz hızlı olur musun ya? Kampa gitmemiz gerekiyor da. Tamam tamam. İki dakika bekleseniz olamıyor. Bir duramıyorlar totolarının üzerinde ya. Gel hadi. Geldim Cool Lime. Öf. Ay ne oldu ya, bize çarpıyor bu. Aa gitti. Arabaya bir şey olmadı deme Zeytin, bir bak ya. Dur benzinlikte duracağız şimdi, bakarız.
Hmm. Ay.
Ben de bir hava alayım ya. Dışarısı, içerisi çok kötü kokuyor.
Aa, Zeytin şu jip ne kadar güzelmiş, gördün mü? Ya biz de böyle bir jip alalım mı? Ya ne diyorsun ya? Daha bu arabayı bugün aldık. Jip alalım mı diyorsun? Sen beni delirtecek misin parlatıcı? Tamam tamam. Bir baksana araba çizilmiş mi ya? Az önce vurup gittiler yeni aldığımız arabaya. Harbiden.
Bir saat oldu.
İki saat sonra.
İki saattir burada bekliyorum. İki saat benzin dolur. Ne? Daha sapa bile sokmamışlar.
Ay evet çizilmemiş çizilmemiş. Hadi sokalım sapını.
Gerçekten bunların saftirik desem yalan olur.
Ya canım hadi biz binelim şimdi, birazdan dolar zaten. Oldu. Benzin hortumunu kim çıkaracak? Otururken yerimizden çıkaramaz mıyız ya? Bu kadar da yani şey olma. Hadi gel canım. Üf. Görüşürüz.
Aa, köpek yeri varmış. Köpeklerimi koyayım. Birinci köpeğim. Evet. Bu da ikinci köpeğim.
Havu, havu, havu,
Aa, ne kadar tatlı bir köpek.
havu, havu, havu,
Ne anlatmaya çalışıyor ya?
havu, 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 havu.
Onun pet shop'tan bulduğum köpekler kızı mıymış?
Havu, havu.
İnanamıyorum. Neyse bırakayım, onun olsun zaten. Onunmuş. Neyse takayım benzini.
Ay ne itiyorsunuz beni? Bırakın. Burada duracaksın. Aa! Buradan çıkarsan seni patron öldürür. <laughs> Ne yapacağım ya? Beni niye sıkıştırdı? Ah, lütfen yardım edin. Ne olur bana yardım edin. Ne olur.
Ee, sorununuz ne?
Lütfen yardım edin. Bir tane patron diye birisi bana kö bana bana diyor ki be sandıkta hazine mi ne varmış burada, onları bul gel diyor. Bulmazsan seni öldürürüm dedi bana, hazineyi bulmazsam.
Ee, sana yardım edebilirim. Yani ölmeni istemem.
Lütfen beni buradan götür lütfen. Ben onların hazinesini bulmak istemiyorum. Ne olur beni buradan götür.
Tamam. Jipe binebilirsin.
İnşallah beni bir yerden izlemiyorlardır. İyice etrafa bakabilir miyiz lütfen? Kamera falan olduğundan şüpheleniyorum da.
Tamam.
Hey, burada kamera var. Kapat. Kırdım kamerayı.
Kamerayı kırdın değil mi? Tamam. Hadi jipe bin.
Hadi gidelim.
Tamam, benzin de bitti. O köpekler senin olsun. Tatlı köpekçikler.
Lütfen gidelim buradan. Lütfen beni kurtar.
Tamam hadi bin jipe.
Lütfen gidelim buradan hadi.
Gidiyoruz. Üç günlüğüne benim, yani bir haftalığına benim evimde kalabilirsin.
Eve gelirler. Oh, çok teşekkür ederim beni kurtar. Çok teşekkür ederim beni kurtardığın için, sana borçluyum gerçekten de.
Sorun değil.
İnşallah beni izlemiyorlar. Nereden buldular ki beni? Sokakta yürüyordum sadece. Birdenbire hazine bulacaksın diye beni götürdüler ya.
Yani istersen bu evde istediğin kadar kalabilirsin.
Teşekkürler.
Zaten birkaç gün sonra bu evi değiştireceğim. Başka bir eve taşınacağım. Oraya sen de gelebilirsin.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Kendi evim var zaten aslında ama o eve gitmekten korkuyorum.
Bir şey değil.
Çünkü benim evimin nerede olduğunu biliyorlar. Beni bulmak için oraya gelebilirler.
Evin adresini nereden biliyorlar ki?
Ne bileyim, biliyorlar işte. Garipler. Hazine çaldırtmaya çalışıyorlar bana ya.
Hazine birisinin mi?
Şey, e, evet. Bayan Pamuk Şeker.
Onun hazinesini... Bir dakika. Bayan Pamuk Şeker. O bizim öğretmenimiz, matematik öğretmenimiz.
Ne? Bayan Pamuk Şeker'in hazinesi. O kişi bir öğretmen miymiş?
O benim matematik öğretmenim.
İnanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum. Bir öğretmen bunu nasıl yapabilir?
Öğretmen birisinden mi çalmış?
Hayır, onun kendi hazinesi de. Ondan yani bir insana onu bulmazsan seni öldürürüm diye bir şey nasıl diyebilir?
Bizim öğretmenimiz mi demiş?
Evet, bana dedi. Gerçekten inanamıyorum. Bayan Pamuk Şeker Katra beni mahvedecek ya.
Artık matematik öğretmenimi sevmiyorum. Hala fen öğretmenimi seviyorum.
Of. <clears throat> Neyse, boş ver. Tak. <laughs> Geldiler, beni almaya geldiler.
Tamam tamam ben bakarım. Sen saklan. Sen saklan. Sen saklan şöyle.
Beni almaya geldiler, inanmıyorum. Buradan da buldular beni.
Çıkıt. Merhaba.
Merhabalar. Eh, Kartopu sizin evinizde mi Bayan Brownie Hanım?
Ee, yok yok ben Kartopu diye birisini tanıyorum.
Şüpheli bakıyorsunuz Kartopu Hanım.
Yo yo.
Yok ben böyleyim.
İçeri girmemize izin verin lütfen.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Çekilir misiniz?
Yatağın arkasına.
Ha? Nasıl?
Buldunuz
Burada hiçbiri yok.
mu? Ne?
Hmm, burada da yok. Hmm. Tamam. Ee, bağışlayın bizi lütfen. Yanlış gelmişiz galiba. Gidelim. Çık.
Kar topu.
Hmm, hmm, hmm.
Kar topu.
Buraya saklandım. Ay geldiklerini duyunca hemen buraya geldim yani.
Seni yatağın arkasına koyduğum için özür dilerim.
Az daha oraya bakıyorlardı. Halının altına bakmak akıllarına bile geçmedi ya. Saftirikler.
Oysa ki halı şöyle top gibi duruyordu.
Evet. Sen de mi fark ettin?
Yani pek sayılmaz ama.
<laughs> Çok iyiydi ya. <laughs>
Çünkü ben buranın altında e, bir tane oyuncağım vardı da evde, o sandım. Ha, gerçi oyuncak buradaymış.
Neyse gel istersen. Dışarı çıkmamam lazım biliyorum ama muhtemelen gitmişlerdir zaten. Beni bulamayınca hemen giderler.
Dur bir ilk önce balkondan bakacağım. Aşağıda hiç kimse gözükmüyor. Mahallenin ortasında bile yoklar.
Kapı çalıyor.
Halının altına gir.
Ya onlar olmayabilir, emin misin?
Ben değilim aslında.
Ding dang dong.
Halının altına gir.
Sonunda vakit geldi. Çıktı. İyi ki doğdun Brownie. İyi ki doğdun Brownie. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Brownie. Brownie şakamızı beğendin mi? <laughs> Kartopu gel.
Çok
Seni kandırdık. <laughs> Doğum günün için sürpriz yaptık.
gerçekten çok korktum. Gerçek sandım.
Nasıl beni unuttun ya? Ben sizin sınıfta değilim ama sizin yan sınıftanım. Beni hatırlamadın mı?
Yok, hatırlamadım.
<laughs> Kanka çok eğlenceliydi. Sizi izliyorduk biz. Pa- Bayan Pamuk Şeker de öğretmenimizin adı olsun diye söyledik. <laughs> Evet çok iyiydi ya. İyi ki doğdun Brownie. Seni çok seviyoruz. <laughs>
Ben de sizi çok seviyorum.